Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşacağız. Tabii ki dün oynanan ve Galatasaray'ın 2-1 kazandığı maçla ilgili de küçük bir değerlendirme yaparak devam edeceğiz. Doğal olarak Okan Buruk'un sözleri çok dikkat çekiciydi. Bilhassa İlkay Gündoğan, Ahmet Kutucu, Berke Özer, Muslera konusundaki sözlerini bir yere yazmak lazım. Onu da özellikle söyleyelim. Hemen şöyle başlayalım. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Göztepe maçında Galatasaray beklenen futbolun altında kaldı. Özellikle ikinci yarıda rakip Göztepe daha iyi performans sergiledi. Yani Galatasaray'ın bu kadar az pozisyona girdiği, Osimhen'in bu kadar az topla buluştuğu ya da etkin olduğu bir maç izlememiştik. Ama yine Osimhen'in penaltı golü, arkasından Yunus'un o golü ki Yunus artık yani gol atmayı bir gelenek haline getirdi. Tabii kimler iyiydi derseniz, kimler kötüydü mutlaka sizler de bir değerlendirme yapmışsınızdır. Gabriel Sara maçın en önemli oyuncusu, en değerli oyuncusuydu. Ama şunu hep unutuyoruz. Muslera'nın maç 2-1 iken kurtardığı bir pozisyon var, önlediği bir pozisyon var. Mesela o maça damga vuran pozisyonlardan bir tanesi. Bunu da söyleyelim. Davinson Sanchez gerçekten kötü bir performans sergiledi. Ama her zaman söylüyorum, bugün yayında da söyledim. Yani bir oyuncunun da bir kere kötü oynama hakkı var. Önemli olan o kötü oynama hakkını kullandığında da takımın maçını kaybetmemesi diyelim. Maç sonrasına gideceğiz biraz. Maçla ilgili değerlendirmeyi yaptık. Az önce söylediğim gibi Galatasaray beklentilerin altında kaldı. Çok fazla rakibin atletizmine uymaya çalıştı. Onun için de biraz düşük performans izledik. Hemen şöyle devam edelim. Icardi ile ilgili Icardi tarafı Arjantin'den her şey olumlu, Nisan'da döneceğiz gibi cümleler gönderiyor ya da işte bilgiler gönderiyor ama Yener İnce kulüp doktorunun söylediği sözler, her çapraz bağı kopan oyuncu gibi tedavi oluyor. İstanbul'a ne zaman gelecek deyince önümüzdeki sezon inşallah dedi. Yani bu biraz bu sezonun kapandığı anlamına geliyor. Onu söyleyebiliriz.
Osimhen'le ilgili ligde 4 maçta art arda goller attı ve ona Osayi Samuel'i sordular. Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer olacak mı, konuşuyor musunuz diye. O da benim arkadaşım, konuşuyoruz ama bu konu hakkında değil dedi. Yani Fenerbahçe'den Galatasaray'a gelip gelmemesi konusunda değil. Kaldı ki bunu konuşmuş olsalar dahi söyleyeceğini beklemek çok fazla iyimserlik olur. Torreira'nın sözleri var. Fenerbahçe ile puan farkını sürdürdüğümüz için mutluyuz diyor. Barış Alper Yılmaz'ın babası fair play hareketi için o böyle yetişti diyor. Oğluna övgüler yağdırıyor ama onun ötesinde Avrupa hayali var. Bir gün gitmeyi düşünüyor ama takımı söyleyemem diyor. Yani hangi takıma gitmek istediğini söyleyemem. Hayırlısıysa olur cümlesini kullandı. Abdülkerim Bardakçı'ya 100. yıl plaketi verildi. Kayseri maçında aslında 100. maçını oynamıştı. Ama burada taraftarın önünde onu vermek en doğru davranış diye düşünüldüğü için öyle bir gerçek oluştu. Galatasaray Fenerbahçe'nin geçen yıl bu maç sayısında elde ettiği 46 puanı geride bıraktı. 47 puanla Galatasaray yani yeni sezona da dolu dizgin devam ediyor diyebiliriz. Hemen şöyle bakıyorum. Onun dışında transfer haberleriyle ilgili bilgiler size vereceğim ama gerçekten çok dikkat çekici transfer haberleri var. Galatasaray o transferden kesinlikle vazgeçmiyor. Yani sonuçta beklenen her şey olacak gibi görünüyor ama Okan Buruk'un maç sonu transfere yönelik sözlerini sizlerle paylaşmamız gerekiyor. İlkay soruldu ki Tugay Kerimoğlu'nun sözleriydi. %85-90 Galatasaray'a geliyor diye, hatta yabancı basında da çok öne çıkmış. Okan Buruk'un İlkay'ı her takım ister. İyi bir Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. Bir gün Galatasaray formasını giymesi hepimizi sevindirir diyor. Ama City'de devam ediyor. Sezonu orada bitirecek diyor. Şimdi hemen bir mesaj almamız lazım. Demek ki sezonu orada bitirecek ama dönüşü Galatasaray'a sezon sonunda olacak gibi görünüyor. Ayrıca tabii bu noktada Sara'nın performansından da bahsediyor ki hani İlkay çok değerli, bizim elimizdeki oyuncular onun yerini kapatamaz, gelse iyi olur cümlesi olmasın, çıkmasın diye Sara da çok değerli. Zaten Sara da çok çok iyi bir performans gösterdi. Ahmet Kutucu ve Berke Özer için görüşme yapmadık dedi. Zaten Fatih Kulaksız Eyüpspor Kulübü 2. Başkanı da böyle söylemedi. Bilgi alındı dedi. Yani Bir görüşme olmadığını o da teyit etmişti. Burada söyledi. Gelenler gidenler olacak. Avrupa Ligi kadrosuna 3 tane ekleme yapacağız. Yani bu kadromdan memnunum ama bir derinlik oluşturmak için kadroya ihtiyacım var dedi. Haklı. Ayrılanlara göre de değişiklikler yapabiliriz cümlesini kullandı. Gerçekten şeffaf, açık bir şekilde her türlü bilgiyi verdiğini söyleyebiliriz. Şimdi şu Leroy Sané ile ilgili durumdan bahsedelim. Galatasaray şansını deniyor diyor Avrupa basını ama oyuncunun Barcelona'yı istediği, hatta bunun için maaşından bile fedakarlık yapacağı söyleniyor. Yani ben çok fazla dünkü yayınla ya da 2 gün önceki yayınımda da söylemiştim. Yani Leroy Sané pek doğru bir isim değil gündeme gelmesi açısından söylüyorum. Yani kalitesi açısından söylemiyorum. Yani Galatasaray'ın onu transfer etme isteği çok da yerinde bir sonuç oluşturmaz diye düşünüyorum. Yani sonuçlanamaz. Onun için sözü uzatmayalım. Şansını deniyor diyor bir sağ kanat oyuncusu ama diğer oyuncular var. Şimdi Galatasaray'a müjdeli haberi Vitor Pereira verdi. Hakim Ziyech'le görüşme halinde olduklarını söyledi ki Göztepe maçının kadrosunda da yoktu. Wolverhampton'a transfer etmek istiyor. Haberde Sport Witness'ta yer alıyor arkadaşlar. Onu da vurgulayalım. Bir başka haber daha var. Issa Kabore konusunu Galatasaray'ın gündemindeydi demiştik ama oyuncu Manchester City'ye döndü. İddiaya göre Werder Bremen'le anlaştı ama şu anda resmi bir açıklama olmadığını da vurgulayalım ama Werder Bremen'e gidiyor. Hani bazı arkadaşlar ya işte oyuncu ne kadar değerli ki işte gibi cümleler söylenmişti. İşte Benfica'dan gitti, Manchester City'ye geri döndü. Hemen Werder Bremen'e transferi gerçekleşiyor. Gabriel Sara'yla ilgili bir bilgi aktaralım. İki taraftan birden Gabriel Sara gelişmesi var. Bir tanesi milli takım. Gabriel Sara'yı milli takıma alınması konusunda çalışmalar devam ediyor. Takip devam ediyor. Her an milli takımla ilgili bir gelişme olabilir. İkincisi de adada biz nasıl kaçırdık diye bir hayıflanma var. Ada basını bu transferin hangi takım olacağını net söylememekle birlikte Gabriel Sara'nın takip altında olduğunu vurguluyor. Ben de sizlerle paylaşayım istedim. Elias Jelert için söyleyeceğimiz cümlelerde Everton haberleri var. Onu da özellikle söyleyelim ve şu yeni transferlerle ilgili gelişmelere geçelim. Yeni transferler deyince Mikautadze Yani bütün Galatasaray taraftarları Mikautadze'yi bekliyor. Galatasaray'da 21 milyon euroya çıktı. İki tane haber kaynağı aynı cümleleri kullanıyor. Telefut bonuslarla birlikte Galatasaray 21 milyon euro verdi diyor. GE Futbol'da da benzer bir durum var ama şu anda Lyon'un bu teklifi kabul etmediği bilgisi de var. Yani sonuçta Lyon'un orada koyduğu rakam 25 milyon euro. Galatasaray o rakama çıkarsa olacak ama Galatasaray vazgeçmiyor. Lyon hayır diyor. Şimdilik böyle devam ediyor. Peki benzer bir pozisyon oyuncusu ya da işte onun gibi o yeri kapatacak bir oyuncu gibi Enzo Milo'da son durum ne derseniz oradaki durum ödemeyle ilgili güçlükten sıkıntı oluşturuyor. 18 milyon euroyu nakit olarak istiyor Stuttgart. 2028'e kadar sözleşmesi var. 10 numaralı bir sol ayak, 10 numara bir sol ayak. 42 milyon euro güncel piyasa değeri var. Ama 18 milyon euroya serbest kalma maddesi olduğu için bu parayı nakit verirsen basıyorsun parayı alıyorsun. Şu anda nakit olarak Galatasaray'ın gündemde var ama ödeme ile ilgili nakit vermek sıkıntı oluşturuyor Galatasaray'a. Onu hemen söyleyelim ama her an her şey olabilir. Çünkü transfer böyle bir süreç. Şimdi Giacomo Raspadori'den yine bir 10 numara, yani 3. seçenek söyledik. Mikautadze var, Enzo Milo var, Raspadori var. Napoli'nin oyuncusu biraz daha alınması kolay. Çünkü 13 maçta bir gol, bir asistle oynadı ve ayrılmaya da sıcak bakıyor. Kulübü de bu transferi sıcak karşılıyor. Bunun dışında ne var? Sürpriz bir isim var, onu söyleyeceğim. Ama Milan Van Ewijk'i söylemiştik. Sağ bek Coventry City'de onunla ilgili iddiaların çok daha güçlü olduğu İngiltere basınında var. Her an bu transfer biter deniyor. Zaten Kaan da orada oynamaktan çok mutlu değil. Dolayısıyla bir sağ bek transferi gerçekleşecek gibi görülüyor. Son olarak gündeme bugün düşen çok önemli bir isim var. Donyell Malen'den bahsedelim. Hollandalı oyuncu 2026'ya kadar Dortmund'da sözleşmesi var. 28 milyon euro güncel piyasa değeri var ama az oynamaktan şikayetçi. 20 maç, 5 gol, 1 asist ama sadece 945 dakika oynadı. Hollanda milli takımında da 41 maç 9 golü var Malen'in. Dolayısıyla onun da gündemde olduğunu söyleyelim. Yani Galatasaray bir yandan ligdeki mücadelesini sürdürürken şu 3 oyuncuyla Avrupa Ligi'ni kazanabilecek bir kadro oluşturma çabasını sürdürüyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.